Arkadaşlar merhaba. Bugünkü videomu size Antalya'nın Alanya ilçesinden çekiyorum. Erasmus Plus programı ile ilgili olarak özellikle yurt dışına çıktığımız noktada sizlere birkaç ipucu veriyorum. Eğer ki öğrencilerine çıkıyorsanız ya da öğretmen hareketliliği yapıyorsanız AB ülkelerine girişte belirli başlı birkaç prosedür var. Yani evrak istiyorlar. Onlar da yanınızda götürmezseniz e-mailinizi bulmak, daha sonraki aşamalarda bu evrak neredeydi, hemen hızlı bir şekilde arşivlerinizi kurcalamak veya cep telefonundan bulmayla ilgili olarak bir derde düşmemek için ilk başta mutlaka yanımızda giderken dönüş biletimiz, özellikle ülkeye girişte girdiğimiz havaalanında, yani ülkeye giriş noktasında sizlerden mutlaka dönüş biletimizi istemektedirler. Eskiden böyle bir şey yoktu. Son birkaç yıldır maalesef yeşil pasaporta da sahip olsak, pasaportumuzun türü ne olursa olsun mutlaka sizlerden dönüş biletini istiyorlar. Bu tüm öğrencilerimiz için ya da grup hareketliliği yapan, özellikle Erasmus'a çıkan tüm arkadaşlarımız için geçerli. Daha sonraki aşamalarda ise davetiye mektubuna bakıyorlar. Yani ziyaret edeceğimiz kurumla ilgili olarak davetiyemizi görmek isteyecekler. O da mutlaka yanımızda olsun. Ve en önemlilerinden bir tanesi de otel rezervasyonu. Otel rezervasyon kağıdında mutlaka yanınızda bulundurun. Yani bunlardan biri eksik olursa hemen o esnada ülkeye girişte belki internetiniz olabilir, olmayabilir. Tekrar evrağınız, e-mailinizde olabilir ya da cep telefonunuzda olabilir. Karıştırabilirsiniz. Yani ülkeye ilk giriş polis kontrolünde mutlaka bunları sizden isteyecekler. Bu konuya dikkat ederseniz en azından herhangi bir sıkıntı yaşamadan ülkeye giriş noktasında, özellikle polis noktasında bir problem yaşamadan ülkeye giriş yaparsınız. Dediğim gibi pasaport türümüz ne olursa olsun, ister normal yeşil pasaporta sahip olalım ya da gri pasaporta sahip olalım. Mutlaka ülkeye girişlerde, tekrar özetliyorum, dönüş biletimiz, otel rezervasyonumuz ve ilgili kurumdan alacağımız normalde davetiye yanımızda olsun derim. Evet, umarım bunları göz ardı etmezsiniz. Yoksa problem yaşayabilirsiniz. Herkese Antalya Alanya'dan sevgiler ve saygılarımı sunuyorum. Hoşça kalın.